Rabia Parkı'nda şu an fotoğraf platosundayız. Geçen yaz hazırladığımız fotoğraf platosunu fotoğraf platosunda e, lavantaları daha sıklaştırıyoruz. E, bugün misafirimiz Fen Lisesi öğrencilerimiz. E, yoğun olarak ders çalışıyorlar, sınava hazırlanıyorlar. Streslerini atmaları için buraya getirdik. Lavanta konusunda bilgiler verdik ve birlikte lavanta ekimi yapıyoruz. E, bizim lavanta maceramız yaklaşık sekiz yıl önce başlamıştı. Peyzaj için başladığımız e, lavanta çalışmalarına bugün itibariyle çiftçimize alternatif ürün olarak sunma seviyesine getirdik. Altı köyümüzde lavanta ekimi yapıldı. Bizim üç yüz seksen dönümlük alanımızda lavanta e, üretimimiz devam ediyor. E, iki bin yirmi Kasım ayında seksen bin, e, bu Nisan ayında da inşallah yüz bin fideyi toprakla tekrar buluşturuyoruz. E, iki köyümüzde Nisan ayı içerisinde ekim tamamlanacak. İnşallah Afşin çiftçisinin, Afşin halkının zirai anlamda çok önemli bir gelir elde etmesini sağlayacak yeni bir ürünle tanıştırdık. Biz dedik ki bu ürünün işlemesini belediye yapacak, pazarlamasını belediye yapacak, çiftçimiz endişe etmesin. Bu söylediklerimizi tekrar tekrarlıyoruz. Çiftçimizin ürünü endüstri olarak biz değerlendirip yağa dönüştürüyoruz ve satışını da biz üstlendik. Çiftçimiz sadece Afşin Belediyesi'ni bilecek. Afşin Belediyesi ürünü işleyip e, belirlediği fiyattan, e, çiftçimize objektif olarak belirlenen fiyattan, toptancı e, satacağımız fiyattan çiftçimizden satın alıyoruz. Geçen yıl bu iki uygulamayı yaptık. Şimdi devam edeceğiz. Diğer taraftan yine güzel gelişmeler oldu. Geçen hafta tur firmaları misafirimizde. Birlikte yeme içme yerleri ayrı esnafımızla firma temsilcilerini tanıştırdık. İnşallah bölgemizdeki, yakın bölgemizdeki illerde yaşayan vatandaşlarımız e, lavanta turizmi için Afşin'e gelecekler. Isparta yerine daha uygun bir alternatif olduğunu söylediler. Burada lavanta turizmi başlayacak. Haziran ayı sonlarına doğru ilk turlarımız gelecek. E, turizm biliyorsunuz tanıtımla ilgili destinasyon olarak e, insanların hafızasında yer ederse Afşin lavanta konusunda e, çığ gibi, kartopunun, küçük bir kartopunun çığa dönüşmesi gibi turizm akımı da başlayacak. E, bunun müjdesini de esnafımıza, halkımıza vermek istiyorum. Bunun katkısı esnafımıza olacak. Bunun katkı, katkısı ilçe halkımıza olacak. E, güzel gidiyor bu konu. İnşallah yerel kalkınmaya öncü olacak bir sektöre kavuşuyoruz.
Bu konudaki hedeflerimiz büyük. Türkiye lavanta yağı ihtiyacı Türkiye'nin iki yüz elli bin dönüm, ancak yani iki yüz elli bin dönümde üretilecek lavanta kadar ihtiyacımız var. Türkiye genelinde on bir bin dekar kadar bir şu an üretim yapılıyor. Biz iki yüz elli bin dönüm olan Türkiye ihtiyacının büyük bir kısmını karşılama hedefindeyiz. En az yüz bin dekarlık alanda biz bu üretimi yapalım, çiftçimiz yapsın, katma değeri kazansın istiyoruz. Bu konuyla ilgili de e, halkımızdan destek bekliyoruz. Özellikle üç yılın sonunda dönümde e, bin sekiz yüz iki bin bandında kıraç arazide para kazanacağı bir ürün. Bunu çiftçimiz, örnek çiftçimiz de kazandı. Hüyüklü'deki çiftçimizi geçen yıl ürünü satın aldık. Basınla da paylaştık sizlerle. Ne kazandığını o anlattı. Ben Afşin'imizi, Afşinli çiftçilerimizi bir an önce ekmedikleri kıraç verimsiz arazilerinde lavanta ekimine davet ediyorum. Lavanta dışında aromatik gül üretimimiz başlamıştı. Geçen yıl itibariyle Kasım ayında Karagöz Mahallesi'nde bir çiftçimiz de ekimini yaptı. Yine iki gün önce tarladaydım, çiftçimizin tarlasında. Çiftçimiz İstanbul'da yaşıyor. Afşin'e katkı olsun diye yaptı. Ee, gördük ki fidanlarımız e, salma usulüyle ektiğimiz gül fidanları yeşermiş. Aradım, müjdeyi ona da verdim. Ee, bu noktada da bir çalışmamız var. Yine bu ay içerisinde Amerikalı Troy grubuyla e, uluslararası baharat ticareti yapan bir firma. Nisan on beş ile yirmisi arasında örnek tarlalarımızda bilye kekik üretimi başlayacak. Onlar da yine satın alma garantili e, tarım yaptırıyorlar. E, bu da yine kıraç arazide, verimsiz yamaç, taşlık arazilerde çiftçimize bin beş yüz iki bin bandında gelir getirecek bir e, yeni alternatif ürün. İki çiftçimiz, örnek çiftçimiz belirlendi, gönüllü oldular. Nadır ve e, Eshab-ı Kehf e, civarında iki çiftçimiz. İkisinin de üretimi yapılacak. İnşallah sonuçları aldığımızda o konuyla ilgili çiftçimizi bilgilendireceğiz. Tarım alanında elde ettiği katma değeri yüksek ürünlerle yerel kalkınmayı sağlamış bir Afşin önümüzdeki beş yıl içerisinde oluşacak diyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Bir fotoğraf alalım.